Şimdi elimde kalan alfa bileklikleri yıllardır örüyorum. Bazılarını yeni ördüm, bazılarını birkaç ay önce, bazılarını da birkaç sene önce ördüm. Şimdi ben bunları tek tek size göstereceğim. Sizden ricam, bunların içinde elbet örmek istedikleriniz olabilir. Benim onları önceliklendirmem için, nasıl yapıldığını anlatabileceğim videolar çekmek için örnek veriyorum. Bu inek 7. dakikada gördüğünüz 7. dakikadaki bilekliği yapar mısın değil de işte 7. dakikadaki inek deseni, işte 5. dakikadaki bu kırpılmış tavşan deseni derseniz, ben çünkü bunların hepsine zaten neredeyse hakimim. Ne olduğunu anlayacağım. Diğer türlü daha zor olabilir. Şimdi şöyle kenara koyup bakalım. Bunlar aslında bilekliği yaparken buradaki iplerin hepsi bunların içinde. Biz bunları böyle içine ala ala, dahil ede ede, bakın buralar kalın çünkü o iplerin çoğu bunların içinde. Ortadakiler tek tek örülmüş ve böyle bir desenimiz çıkıyor. Aynı şekilde bu inek de onun gibi. Şöyle. Bu alfa bilekliklerde tek tarafını kullanabiliyoruz. Sadece bilekliğimizin ön yüzü bu tarafı kullanılıyor. Arka yüzü böyle kullanılıyor. Temiz alfa bileklikler de var. Arkası da böyle minimal makrome gibi örülmüş. Hem ön tarafından inek olduğu belli hem arka tarafından. Ben öyle çalışmalar da yapıyorum. Ama bu hem daha kolay oluyor hem de zaten tek yönünü kullandığım için genelde pratik oluyor. Ama onu da kanalımda anlatmayı istiyorum. Şu an elimde öyle bir örneğim yok. Olduğunda direkt anlatacağım. Şimdi bunlar hep tek taraflı. Ben ne yapıyorum? En son tığ ile bunları arkasından temiz bir şekilde alıyorum ve yapıştırıyorum. Yapıştırırken de Pelikan Peligon yapıştırıcı kullanıyorum ben. Ya da isterseniz çakmakla yakabilirsiniz. Çakmakla yaktığım örneklerim var. Onlara sıra gelince göstereceğim size. Ben artık son yıllarda tamamen yapıştırıyorum. Kumaş yakmayan yapıştırıcılarla. Şimdi tavşanımız, ineğimiz, şurada bir tane domuz var mesela. Üçgen başlangıçla başlamışım. Kubik. Bu yapıştırıcılardan mesela arkası da sert oluyor. Yani kullanım açısından da aslında güzel. Tok bir bileklik elde etmiş oluyoruz. Şöyle arımız var. Burada Hello Kitty. Bunlar 14-15 santimlik bileklikler. Hem kadın hem erkek için unisex. Hatta çocuk bilekleri için de olur. Çünkü hepimizin bileği ortalama aynı. Ben 14-15 santim bir bilekliği hem çocuk hem erkek hem kadın için kullanabiliyorum.
Burada yine tavşanın başka bir rengi var. Şurada ginepik var. Çok seviyorum. Şu arka tarafı, şu ön tarafı. Loop'la başlıyorum genelde. Loop'suz da oluyor. Bakın mesela bunlar loop'suz. Halhal olarak da kullanılabilir hem bu şekilde. Şöyle kalpli bir bileklik var. Yine arkası kullanılmıyor. Tek taraflı kullanılıyor. Şöyle gezegenler var. Arka tarafı, ön tarafı. Şöyle bir fil var. Ben böyle mesela direkt ortalamadığı, şurada işte filin sularının çıktığı tasarımlara bayılıyorum. Bence bu bilekte de çok güzel duruyor. Bunu isterseniz kitap ayracı olarak da kullanabilirsiniz. Şuraları genelde tek renk tutmayı seviyorum. Bileklik böyle sanki daha temiz görünüyor. Şurada yılan var. Bak bu da mesela buna bir renk katmışım ve sanki bu da bununla kendini tamamlamış. Bunu örmek çok keyifliydi. Şunu örmek çok zordu. Şunu çok zor örmüştüm. Neden o kadar zorlanmıştım? Sanıyorum bilekliği ikiye ayırıyorduk burada. Bura ve buranın ipi birbirinin üstüne denk geliyordu ve ben onda çok yorulmuştum. Bazen olabiliyor. Bazen bileklik akıyor, bazen akmıyor. Ama bu çok zor akmıştı ama finalde güzel bir bileklik. Şöyle yapayım mı? Bilekte nasıl durduğuna bakalım. Şöyle. Çok tatlı. Bunu şöyle takmak lazım herhalde, değil mi? Şöyle takmak lazım. Bu çok eski bir bileklik. Bundan hep sipariş geldiğinde yeniden yapıp satıyorum. Bunu satasım hiç gelmedi. Bakın mesela bunu yakmışım. Bu DMC Muline iplerle yaptığım, nakış ipleriyle yaptım. Bunları Alize Diva ile yaptım. Şu ana kadar gösterdiğim tüm bileklikler Alize Diva ya da Kartopu Lotus karışıktır. Ama bu DMC Muline ipi. Bu ipleri de çok seviyorum ama şu an çok pahalandı. Bu bilekliği bir türlü satamadım. Sipariş gelse de hep bunun aynısından yapıp gönderdim. Yine bir tane gökyüzü, dünya. Bunun arkası da böyle. Bu Alize Diva ile örüldü mesela. Burada kedimiz var. Şöyle. Mesela burada da aslında bunun içinde ipler. Buraları hep böyle kırpa kırpa yapıyoruz. Hatta bak şimdi böyle bir tane örnek var elimde. Şu en alttaki ineği alalım da.
Mesela burada netledi mi? Şu mavi olan kısım, mesela şurada iki tane beyaz var. 1, 2, 3, 4 tane de mavi var. Aslında o ne demek biliyor musunuz? Şu sondan gidiyorum. Şu ilk beyaz var ya, o tamam bir örgü. Ama şuradaki beyazın içinde aslında bu 4 tane mavi de, yani beyaz da var. Onu maviyle göstermişiz. Ne yapıyoruz orada işte? Böyle kırpa kırpa gidiyoruz. Mesela sonlara doğru artık açtığımız zaman aslında o son beyazın içinden çıkarıyoruz. Bu şablon okumayı da anlatacağım size. Bu da öyle oluyor. Yine başka bir tavşanımızın yine başka bir rengi. Yine bu da inek. Aynı ineğin başka bir rengi. Balık fanusta. Bunları son dönemlerde yaptım. Hibiskus değil mi bu? Hibiskusu da son dönemde yaptım. Loop kısmını bence biraz küçük tuttum. Loop kısmı biraz daha büyük olabilirdi. Bu yine eskiden yaptığım ilk inek koleksiyonumdan kalan bir bileklik. Ben bazılarını böyle şey yapıyorum ya. Bağ kuruyorum. Bundan sipariş aldığımda yeniden örüyorum. Bu böyle kalıyor elimde. Hem de zaten iyi oluyor bir tane örnek elinde kalması. Bazen çünkü işte burada renkler çok belli ama diyelim ki şu pembenin tonu belli değil. O zaman karşılaştırıp doğru rengi yapabiliyoruz. Burada bir tane kaktüs var. Yine bunu da yapıştırmışım. Fare var. Peynir, fare. Mesela burada bence şurayı bir tık gevşek örmüşüm. Şu kısım. Ama işte bu da handmade, el emeği ve bazen sıkı düğüm, gevşek düğüm atabiliyoruz. Ördükçe bir de gelişiyor insan. Ben de öyle. Şurada pingi. Ben bazen böyle loop'u çok büyük tutmayı seviyorum. Çok küçük tutmayı sevmiyorum. Mesela gerçekten hibiskus çok bence küçük olmuş ama bu güzel. Bunu seviyorum. Yine bir tane inek var. Böyle civcivli. Bal kovanı. Şöyle. Bunu yakmışım. Artık yakmıyorum dediğim gibi. Bunlar yapışan ipler zaten. İçlerinde çok az naylon bir yapı olduğu için yapışabiliyorlar. Ama yapılabilir.
Çok sevdiğim bir bileklik yine. Bu arada sayfamla ilgili tam yeri gelmişken bir şey göstermek istiyorum size. Şimdi diyelim ki bunu beğendiniz. Ben genelde ürünlerimi paylaşırken şöyle yapıyorum. Alt mesela bu değil mi bu? Yep. Ya böyle içine paylaşıyorum. Bracelet Book'ta 62 564. Ya da şöyle son gönderimden şey yapayım, göstereyim. Ya da şöyle alt kısma yazıyorum. Mesela şöyle. Bunlar pratikte oluyor. Olur da bileklikleri benden önce, evet bak şurada yazmışım paternini. Bileklikleri benden önce, hani ben size o sıra cevap veremedim, bir şey oldu, yorumunuz kaldı. Sayfamdan da bakabilirsiniz. Genelde ben kodlarını, bildiğim kodları altına yazıyorum. Bilmediklerimi de bilen insanlar yazdığında sabitliyorum. Şurada yine bir tane kaktüsümüz var. Bu bir inek deseni. Rengarenk çalışmıştım. Yine bir tane kaktüsümüz var. Şimdi bunlardan sonra mesela bunları ayıracağım. İsim bileklikleri var. Onları göstereceğim. Her dönem birkaç ay biriktirip yeni bir koleksiyon videosu atarız. Bunun başlığına 1 deriz. Diğerlerine 2-3 deriz. Şöyle. Bu çok tatlı değil mi? Renkleri çok tatlı ya. Bu mesela burgu bitiriş yapmışım bunda. Böyle farklı bitirişleri de çekmek istiyorum. Bu burgu. Bir de mesela saç örgüsü var. İşte normal saç örgüsü. Favorim. Bu da benim favorim. Çok seviyorum. Renkini çok seviyorum. Pastel renkler bence çok yakışıyor bilekliklere. Şöyle bir meyve. Yine kaktüs. Yaptıklarımın hep farklı varyasyonlarını, farklı renklerini yapmışım. Burada aslında bir unicorn var. Şöyle. Bunun arkasını yine yakarak sabitlemişim. Yine en sevdiğim bilekliklerden biri. En sevdiklerimden. Bayılıyorum. Şu toprak tonlarına bayılıyorum. Bunu da yakmışım. Bu çok da kötü durmuyor. O zaman öyle gerekmiş, öyle yapmışız. Bir de gelişiyor sürekli bu sistemde. Böyle bir avokado. Yine arı. Arıları örmekten çok keyif almıştım. Şunları da göstereyim. Diğer arıları.
Böyle. Yine bir tane kedi var. Pop art, böyle renkli çalışmayı seviyorum. Burada çileğimiz var. Çok güzel değil mi? Siyah bir fonun içinde ayçiçeği. Bunu yakmışım yine. Burada Batman var. Yine bir arı. Mesela bunlar da şöyle. Bunlar da alfa. Ama arkadaş bilekliği, sevgili bilekliği gibi. Şöyle. Bunun bir sürü rengi var şu an. Mesela işte şöyle. Şu renklere yine bayılırım. Ve bunlardan işte böyle hep diğer renklerinden yapmışım, koymuşum. En son bir tane daha kaktüs. Şu an için elimde bulunan alfa bileklikler bunlar. Şimdi bunu yükleyeceğim. Sonra yeniden bu sefer alfa anahtarlıkların videosunu koyabilirim. Belki yazılı bilekliklerin koleksiyonunu koyabilirim. Sürekli şimdi her ay böyle biriktikçe çekeceğim yenilerini. Bunların içinden beğendikleriniz olursa bana dakikalarını yazabilirsiniz. Dakikalarının yanına da belli edici bir şey yazarsanız işler daha kolay olabilir. Ve belki desen numaralarını Instagram sayfamdan bulup yazabilirsiniz. O zaman çok daha güzel olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.